Do you feel the vibes?
Bugün Burak abinin kümesine ziyarete geldik.
Hoş geldiniz.
Burası da solucan o üretimhanesi. Burak abi, bu solucan gübresi neye yarıyor?
Çok şeye yarıyor Emir. Bak burada yazdığımız gibi bağ bahçe çiftçileri kullandığı çok güzel bir gübredir. Diğer gübrelerden 7 kat daha verimlidir. Yani kimyasal gübrelere göre 7 kat daha verim alıyorsun bundan.
Bu solucanlar tavuklar için işe yarıyor mu?
Yok Emir. O yani toprak solucanı değil bu. Bu Kaliforniya solucanıdır. Kırmızı Kaliforniya solucanıdır. Ben 3 senedir yapıyorum bu işi Van'da. Hani bayağı da bir getirisi olan bir iştir.
Görme şansımız var mı solucanlar yoksa alta?
Şu şekil gösterebilirim bak kasanın altından. Bak. Gördün mü solucanları?
He.
Şu şekil solucanlar şu an çekiyoruz. Taze mamaya çekiyoruz. Kasayı boşaltacağız, gübreyi alacağız. Orada da sıvı solucan gübrelerimiz var. Böyle 20'şer kiloluk torbalarda satıyoruz abi. Hem solucan hem gübre satışımız var yani. Gel abi. Gel böyle bak, kasalarımız, büyük kasalarımız var burada.
İsteyenler olursa gübre satıyor musunuz peki?
Tabii satıyoruz. Perakende de satıyoruz. Toptan, özellikle toptan olarak veriyorum ben. Şu an belediyeye satış yapıyorum ben.
Toplam
3 yıldır belediyeyle anlaşmam var. Belediyeye veriyorum bunu. Ayrıyeten kendime de işte böyle tavuk
Hobi olarak.
hobi olarak, tavşan hobi olarak yerim var. Müsaittir. Gel abi böyle kümesimi içten de bir görüntüsünü al istiyorsan. Ördeklerimiz kaçtı.
Tavşanları hobi olarak mı besliyorsun yoksa üretip satmak için mi?
Hobi olarak besliyorum. Bir erkek bir dişi getirdim. Erkeğin biraz korkaktır. Küplerin içine giriyor. Bu dişidir. Şu an erkek küplerin içinde. Tavukları da burada besliyorum. Bu gördüğün alanda. Oradan zaten içeriye girip çıkarıyorum. Bunlar da ördeklerimdir. 3 tane ördeğim var.
Pekin ördek.
Kaçıyorlar böyle. <laughs> Hobi olarak yapıyorum. Yerim müsaittir. Arada solucan çıkarıp veriyorum onlara. Köy tavuğu artı bir de kırıyorum fizanlarla. Fizan tavuk çıkarıyorum. Gel Emir. Çekin.
Burak abi, Van'da bu işi ilk defa gördüm. Bu işi ilk olarak siz mi başladınız yoksa?
Emir ilk biz başladık Van'da. Bundan 3 yıl önce başladık. Bak böyle göstereyim solucanı. Solucanlar böyle bak. Kırmızı Kaliforniya solucanıdır bunlar.
He.
Bunlar normal bahçe solucanı değil. Van'da 3 yıl önce biz başladık bu işe. Tabii bizden sonra başlayan arkadaşlarımız oldu. Bizden solucan alıp başlayan arkadaşlarımız oldu. Bu işi yapan şu an Van'da çoğu insan var. Türkiye geneli bayağı yayıldı bu iş. Yani biz 3 yıldır bu işi yapıyoruz. Dediğim gibi toptan olarak satıyoruz.
Top.
İpekyolu Belediyesi'ne veriyoruz. Park bahçelerde kullanıyor. Perakende sattığımız müşteriler var.
Kilosunu ne kaçtan veriyorsunuz abi?
Emir fiyat değişiyor. Şu an toptan olarak verdiğimizde tonu 4 milyara geliyor.
Parakende olarak kilosu kilogram bir şey.
Perakendeye de 3 milyon 5 milyon arası değişiyor. Kilo orası aynen 5 milyona kadar çıkıyor.
3-5 arası değişiyor. O zaman açıklamaya Burak abinin numarasını bırakacağız arkadaşlar. İsteyen olursa numaradan ulaşabilirsiniz.
Tabii yardımcı olurum. Solucan olur, gübre olur. Her türlü yardımcı olurum. Şu an burada 10 milyon adet solucan var. Bu kasaların içinde.
Sadece bu 3 kasadan mı?
Bu komple bu kasaların içinde 10 milyon solucan var.
10 milyon solucan.
Tabii.
Peki bunlara mesela gübreyi nasıl çıkartıyorsunuz içinden?
Emir bak o sepetlere taze mama koyuyoruz. Bunun maması da inek öküz dışkısıdır. Evsel atıklardır. Meyve sebze atıklarıdır.
Hı hı.
Bu inek öküz dışkısını unuttum. Bu doğal gübredir Emir. Bunu hani diğer kimyasal gübrelerde kıyaslama yapılmaz asla. Bu 7 kat daha etkilidir. Bu inek öküz dışkısını fermente yapıyoruz. Evsel atıklarla bak bu şu an yumurta kabuğudur. Yumurta kabuğudur bu.
Yumurta kabuğunu yiyorlar mı?
Bu yumurta kabuğunu tüketiyorlar. Bu hem yumurta kabuğu vitamin olarak da kullanıyor. Yani solucana faydalıdır. Yani bu şekil biz 3 yıldır uğraşıyoruz.
Peki üretmesi kolay mı, zor mu?
Çok kolay bir iştir. Haftada bir mama veriyorsun, nemini kontrol ediyorsun, ısısını kontrol ediyorsun. Başka bir sıkıntısı yoktur.
Kokusu var mı?
Kokusu yok, sıfır kokudur. Bak şu an sen burada koku alıyor musun?
Yok, kokusu fazla yok.
Kokusu yok, sıfır kokudur.
Mama olarak saatleri var mı veya mamaları nereden temin ediyorsunuz?
Emir hayvan çiftliklerinden temin ediyoruz. Haftada bir veriyoruz. Bunu dediğim gibi fermente ettikten sonra veriyoruz bu hayvanlara. Sidiğinden ayırıyoruz. Bu hayvanın dışkısıdır. Bunu sidiğinden ayırıp kurutup sonra mama gününde nemlendirip hayvanlara veriyoruz.
Hı.
Çay atığı, çay posasıyla, meyve sebze atığıyla. Bak şu an burada muz kabukları var. Muz kabuklarını bunları yok ediyor hayvan.
Bir hafta içinde.
Tabii bir hafta içinde burayı dümdüz ütülüyor bu hayvanlar.
He. Bu mamaları ne zaman verdiniz?
En sonunda bu kasa dolduğu zaman gübreyi almak istediğimizde sepetlere taze mamayı veriyoruz. Taze mamaya hayvanlar alttan saldırıyor. Solucanlar buradan saldırıyor taze mamaya. Biz sepeti alıp başka kasaya koyuyoruz. Alttan gübreyi alıyoruz, eliyoruz, torbalıyoruz, satışa sunuyoruz. Son hali de bu şekilde. Kokusuz son halidir.
Peki ağaçlarda fayda gösteriyor mu bu gübre?
Ya seralarda, bostanlarda, meyvelerde, sebzelerde çok faydalıdır. 7 kat etkilidir. Bunu biz 3 senedir Van'da bu işi yürüten insanlardan biriyiz. Çoğu insan yapamadı. Biz yaptık, başardık. 3 yıldır biz burada emek veriyoruz. Belediye, İpekyolu Belediyesi'ne biz satış yapıyoruz.
He. Peki bu mamaları ne zaman koydunuz abi?
Bu 4 günlük bir mamadır. Bu hale getirdi aynen.
4 gün.
Hani sen bir 3 gün sonra gelsen bura dümdüz olacak.
3 gün kalmış. He.
Ölüm riski falan var mı abi mesela?
5 yıldır solucanın ömrü 5 yıldır.
5 yıl.
5 yıl sonra zaten otomatikman 5 yıl ömrü var, ölüyor.
Nasıl geri üretebiliyorsunuz?
Solucan 3 ayda 10 kat daha çabuk ürüyor. Yani solucan üreme olayından dolayı zaten 100 bin solucanla başladık. Şu an burada 10 milyon solucan var.
10 milyon. 3 yıl içinde.
Daha fazla. Şu an saymaya kalksam ben sayamam sana buradaki solucanı.
He.
Yani solucan kendi kendine ürüyor. Öyle işte Emre.
Evet arkadaşlar, bugün bu kümes ziyaretimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Bu solucan işine başlamak isteyenler Burak abinin hem numarasını hem de Facebook adresini Burak Tarhan olarak da bırakacağız. İsteyenler olursa iletişime geçebilir.
Her türlü yardımda bulunabiliriz, yardımcı olabiliriz. Her ne konuda olursa olsun destek verebiliriz yani. Hiçbir problem değil. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz Emir.
Tekrar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.